Müşriklere esir düşüp öldürülmek üzere bulunan Hubeyb radıyallahu anh'ın şehit edilmeden evvel tek arzusu vardı ki o da Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme muhabbet dolu bir selam gönderebilmekti. Gözlerini mahzun bir şekilde semaya kaldırdı ve "Allah'ım, burada selamımı Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme ulaştıracak kimse yok. Ona selamımı sen ulaştır" diye iltica etti. O sırada ashabıyla Medine-i Münevvere'de oturmakta olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, onun üzerine de selam olsun manasında ve aleyhisselam buyurdular. Bunu duyan ashab-ı kiram hayretle, "Ya Resulallah, kimin selamına karşılık verdiniz?" diye sorunca, "Kardeşiniz Hubeyb'in selamına" buyurdu. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazret Ey Hubeyb'i şehitlerin ulusu diye tavsif etmiş ve "O cennette benim komşumdur" buyurmuştur.